Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmeduhu ve nusalli ala resulil kerim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet. Kainatın hamuru sevgi. Sevgi olmasa yerine nefret giriyor. İnsanlar birbirinden nefret ediyor. Bugünkü tağuti düzenler, yani kul kafasından çıkan kanunlarla idare edilen düzenlerde sevgi değil nefret hakim oluyor. İnsanlar birbirine sevgiden değil nefretten baktığı için huzur bulamıyorlar. Ama Rabbimizin kanunları olsa Rabbimiz rahmet edecek. Hem bereket olacak hem huzur olacak. İnsanlar nefsine tabi olduklarından, nefis de hep kötülüğü emrettiğinden dolayı depresyona giriyor insan. Mutlu olamıyor. Rabbimiz ne buyuruyor? Yarattığım uçsuz bucaksız aleme sığmam, mümin kulumun kalbine sığarım. Nasıl sığarım? Oraya yalnız bana tahsis ederse buyuruyor. İşte Rabbimizi kalbimize yerleştirmesek, o zaman birlikten çıkıp çokluğa giriyoruz. Nasıl giriyoruz? İşte şeytan her an, an be an kalbe vesvese veriyor. Kalbi resmen bir çelik telli fırça gibi tırmalıyor. Her an şunu yap, bunu yap, oraya bak, buna, buraya bak, şunu ye, bunu ye, onu giy, bunu giy. İnsan frekansları karışıyor. Bir türlü huzuru bulamıyor. Maddede arıyor huzuru, çalışıyor, çabalıyor, kendini paralıyor. Parayı bulursam mutlu olurum diyor. Parayı buluyor, mutlu olamıyor. Şeytan ve nefis ona vesvese veriyor. Makamı bulursan herkese hükmedersin, o zaman mutlu olursun diyor.
Makamı buluyor, yine mutlu olamıyor. Nefis ve şeytan durmuyor tabii. Şöhreti bulursan diyor, mutlu olursun. Şöhret için çalışıyor. Şöhreti buluyor, yine mutlu olamıyor. Ömür bitiyor ve ebedi hayata eli boş gidiyor. Allah muhafaza. Onun için eskiler ne diyor? Ateş yandı bitti ama ekmek pişmedi. İşte onun için ne yapacağız? İlk önce Rabbimizin emirlerini okuyup Rabbimizi tanımak için Rabbimizin sıfatlarından beraber öğrenmeye başlayacağız. Ki kendimizi bilelim. Dolayısıyla Rabbimiz bize neye ne kadar değer vermemiz gerektiğini kalbimize ilham etsin ki bu kısa dünya hayatını bir kurtlu kemik için geçirmeyelim yani. İnsan bu dünyada çok şey yapar, çok şey kazanır ama çoğusu ahiret için bir kurtuluş yolu olmaz. Ahiret için kurtuluş yolu olan Rabbimizin emirlerini tutmak. Onun için ne diyor? Ben sizi bir kuru balçıktan yarattım. Size ruhumdan üfledim. Onun için üç öğün yemenin farz, sünnet, vacip olduğu bir yerde yazmıyor. Bir hocadan da şimdiye kadar duymadık. Ama beş vakit namazın farz olduğunu Allah-u Teala bize emrediyor. Beş vakit namazı kılan kuluma diyor, beş şekilde izzet ikramda bulunacağım. Birincisi rızkını kolay edeceğim, bereketli edeceğim. Kabirde azabı varsa kaldıracağım diyor. Sırat köprüsünü şimşek gibi geçireceğim.
Amel defterini sağ taraftan vereceğim. Sorgusuz sualsiz cennete koyacağım. Namaz diyor, kılan kulumu mutlaka benim yasak ettiğim çirkin işlerden, fuhşiyattan alıkor, emirlerimi yapmaya muvaffak kılar. Namaz kılan kulumu diyor, mutlaka benim yasak ettiğim çirkin işlerden, fuhşiyattan alıkor, emirlerimi yapmaya muvaffak kılar. Tabi namaz hakkında çok ayet ve hadisler var. Bir tane de hadis söyleyelim. Peygamberimiz ne diyor namaz hakkında? Namaz benim iki gözümün nurudur, müminin miracıdır. Namazın dindeki yeri vücuttaki baş gibidir. İşte bu bayrağın ay yıldızı ve şehitlerin kanını temsil eden kırmızı renk için nice canlar toprağa düştüler. Bu memlekette Müslümanlık kıyamete kadar devam etsin. Bu bayrak böyle nazlı nazlı dalgalansın diye. Biz şimdi ahirete gideceğiz. Ölüm hak. Rabbimize bir gün gideceğiz ama nasıl gideceğiz? Bu şehit dedelerimizin karşısına nasıl çıkacağız? Onlardan nasıl şefaat isteyeceğiz? Onun için hakkı ve sabrı birbirimize Peygamberimizin tertibinden, usulünden yapmaya çalışacağız ki Rahmanımıza yaranalım, birbirimizi sevelim, onun rahmetine, bereketiyle kavuşalım inşallah. Ne buyuruyor Peygamberimiz? Siz iman etmedikçe cennete giremezsiniz, birbirinizi sevmedikçe iman etmiş sayılmazsınız. Sahabe-i kiram soruyor, ya Resulallah birbirimizi nasıl seveceğiz? Aranızda selamı yayarak, birbirinize ikram ederek ve hakkı ve sabrı tavsiye ederek birbirinizi Allah-u Teala size sevdirecek buyuruyor inşallah. Ne demişti Peygamberimiz? Namaz benim iki gözümün nurudur, müminin miracıdır. Namazın dindeki yeri vücuttaki baş gibidir.
Namazın dindeki yeri vücuttaki baş gibidir. Namaz berekettir. Namaz insanı, Müslümanı yolda komaz. Ama Rabbimizin emrettiği şekilde, Peygamberimizin gösterdiği şekilde kılmaya çalışma şartıyla tabi. Yoksa ne diyor Allah-u Teala? Vay o namazı kılanların haline. Adam şimdi öğle namazını 2 dakikada kılıyor. 2 dakikada giriyor camiye, öğle namazı, bakıyorum 2 dakikada sonra çıkmış. Bu acaba neyin namazını kılmış? Yani tavuk bile öyle yem yemleyemez belki de o kadar çabuk yani. 2 dakikada öğle namazı. İşte böyle namaz olursa insan ruhu bundan bir şey hissetmez, kalbi bir şey hissetmez. Ondan sonra bir müddet sonra o namazı da terk eder. İnşallah Teala ilim yaparak İmam-ı Rabbani'nin dediği gibi ilim, amel, ihlas, ihlasa ulaşma niyetinden inşallah şuurlu bir şekilde, bilinçli bir şekilde namazlarımızı kılarsak Allah-u Teala bize yardım edecek inşallah. Namazı vaktinde kılarsak Allah-u Teala yardım eder. Vaktin dışında kılarsak ancak borcumuzdan düşerim diyor. Onun için cemaatle kılmaya Allah-u Teala 27 derece veriyor. Hem birbirimizden haberdar olalım. Çünkü rahmetim cemaat üzerinedir diyor Allah-u Teala. Onun için cemaat şuurunda olarak namazlarımızı cemaatle kılmaya çalışalım. Birbirimize bu konuda dua edelim inşallah. Ümmetin hali meydanda, dünyanın hali meydanda. Kelime-i tevhidin manası olduğu üzere kalplerdeki bozuk inançları çıkarıp yerine sahih olan inancı koyarsak o zaman yalnız Rabbimizin istediği yöne yürürüz. Hem dünyamızı kazanırız, hem ahiretimizi kazanırız. Dünyada da huzurlu bir hayattan sonra ebedi Rabbimizin rahmetine kavuşuruz inşallah. Yoksa geçen dakikalar boşa geçiyor. Bir nefes almasak çatlarız, vermesek patlarız. Her nefes alışverişimizde Rabbimize can borcumuz olduğuna göre zikirle alırsak kârdayız, yoksa hep zarardayız. Onun için birbirimize dua edelim, ikram edelim, yardım edelim, merhamet edelim, muhabbet edelim ki Allah-u Teala da bize imanın lezzetini tattırsın.
İşte en büyük kelime bunun için La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Peygamberimiz Allah-u Teala'nın kulu ve elçisidir. Bu kelimeyi diyor Peygamberimiz kim günde 100 sefer söylerse onun yüzü mahşer günü ayın 14'ü gibi parlak olacak inşallah. İşte bu kelimenin davetini çok vermek, yani Rabbimizden konuşmak insanı rahatlatıyor. Dünyadan konuşmak insanı sıkıyor. Niye? Dünya sıkıcı bir yer olduğu için kalp daha fena daralıyor, strese giriyor. Dünya geçici, sıkıntılı bir yer. Ahiret demek ebedi, geniş, sonsuz bir hayat demek. Burada devamlı şehitlikte Kur'an okunuyor. Bazıları geçerken marazlanıyor. Diyor bu Kur'an diyor niye okunuyor diyor. İşte insanlar bilmiyorlar yani. İnsanlara biz acımamız lazım. Allah-u Teala Celle Celaluhu boşuna demiyor. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Onlar bilmiyor. Sıkıntı duyuyor. Nefsi istemiyor. Ahireti hatırlamak istemiyor. Sorsan ona bugüne kadar dünyadan ne anladın? Belki de diyecek ki hiçbir şey anlamadım. Sen o zaman yani dünyada yaşama amacın nedir yani? Bu yaşa kadar bir şey anlamadınsa niye Allah'ın kelamından rahatsız oluyorsun? İnsan yaratıcısının kelamından rahatsız olur mu? Bu kadar nimet veriyor sana, onun nimetlerini zevkle yiyorsun afiyetle. O zaman rahatsız olmuyorsun. Sana kelamını anlatıyor. Seni o nimetleri verdiği için ona şükretmen için. Ama sen şükredeceğine isyanın artıyor. İşte Rabbimizin buyurduğu şekilde Kutsi hadiste, ey Ademoğlu senin vücudunu topraktan yarattım, topraktan çıkanlarla besliyorum. Ruhunu da ruhumdan yarattım. Onun da gıdası benim zikirlerim, fikirlerim, emirlerim. İnsan ruhunu beslemedikçe ağzından ne kadar yiyorsa onlar ona hep sıkıntı oluyor, huzursuzluk oluyor. Çünkü o nimetlerde hep Rabbimizin ismi yazıyor. Eskiler görürlermiş. Hatta kişinin ismi yazarmış. Kimin rızkı diye. Ama bugün nefis hakim olduğu için insan bunu anlayamıyor, göremiyor. Yani kalp gözleri tamamen kapanmış. Kafa gözü de ancak taşı toprağı görüyor yani.
Onun için Rabbimizin emri üzerine okuyacağız, ilim yapacağız, kendimizi tanıyacağız ki bu işleri de az biraz da olsa inşallah anlayalım da Rabbimizin yanına öyle gidelim. Yoksa bir şekilde zamanlar geçiyor, nefesler tükeniyor. Bu tağuti düzenler insanları hep dünyaya sevk ediyor. İnsanları deccalane bir şekilde fitne fesada boğuyor, insanları meşgul ediyor. İnsanlar bir an huzur bulamıyor ki düşünsünler, tefekkür etsinler. İşte hiçbir peygamber yoktur ki Peygamberimiz buyuruyor, ümmetini Deccal'a karşı uyarmış olmasın. Peygamberimiz sahabeye Deccal'ı anlatırken öyle anlattı ki sahabe-i kiram Peygamberimizin yanında olmasına rağmen sağa sola bakmaya başladılar. Peygamberimiz onların durumunu anladı. Yok yok dedi. O benim zamanımda çıkmayacak. Çıkmış olsa bile ben sizi ona karşı korurum diyor. Yani burada Peygamberimiz sizi öldürür, keser demiyor Deccal için. Ne diyor? Fitne diyor. Ha, bugünkü fitne öyle bir yakıcı ateş ki insanları anneden babadan ayırıyor, kardeşten ayırıyor. Adam Müslümanım diyor ama kardeşinle, kan kardeşinden olsun, din kardeşinden olsun asgari müştereklerde bile birleşemiyor. Neden? İşte dini iyi bilmediğimizden, tağuti düzenin ne olduğunu bilmediğimizden. İşte bu deccalane düzenler hakkı batıl gösteriyor, batılı hak gösteriyor. Kahramanı hain yapıyor, haini kahraman yapıyor. Tabii bu da geçecek. Bu da sonuna gelmeye başladı inşallah. Rabbimiz onun için ne diyor? Biz zamanı haklan batıl üzerine çeviririz. Dedelerimize 600 sene vermişti. Bu kafirlere de 300 sene verdi. Onlar da şimdi zamanlarını doldurdular. İnişe doğru geçtiler. Bu kışın inşallah Allah-u Teala onların belini kıracak. O sömürdükleri başta Afrika olmak üzere onların durumuna düşecekler. İşte nasibi olan hidayet bulacak, kurtulacak. Biz de onun için onların üzerine çok davet çalışması yapmamız lazım. Çünkü Peygamberimizden sonra gelen, kıyamete kadar gelecek olan ümmet, Peygamberimizin ümmeti ama ümmet ikiye ayrılıyor. Biz icabet ettik bu ümmetin birinci kısmına.
Onlar da davet kısmı oluyor ki alimlerden böyle duyuyoruz. Biz icabet ettik onları davet etmek üzere. Allah-u Teala bizi onların üzerine davetçi kıldı ki benim dinimi onların üzerine davet edin, vazifenizi yapın ki dünyaya geliş maksadımız da budur. İşte biz davet etmekten, onlara tebliğ etmekten ilk önce kendimize faydamız oluyor. Allah'ın emri üzerine yaşamış oluyoruz. Dertleniyoruz. Her an Rabbimize niyazda bulunuyoruz. Onun için Rabbimiz bizim vasıtamızdan kimseye hidayet vermese bile bizim imanımız sağlamlaşıyor. Bizim kulağımız bize yakın, bizim işittiklerimizden biz istifade ediyoruz. Rabbimiz bu yolda bizi yaşatsın. Kendi yolundayken çene kapamayı nasip etsin inşallah. Kıyamete kadar gelecek nesillerimize, ümmeti Muhammed'in nesillerine inşallah Teala farkı ferasetle dünyaya geliş maksadımızı anlayıp amel etmeyi, başkalarına ulaştırmayı nasip etsin. Aklımızı vahaya tabi kılsın. Aklımızı, imanımızı, sıhhatimizi muhafaza etsin. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail etsin. Ele güne muhtaç etmezden, elden ayaktan düşürmezden, zalim eline bırakmazdan, son nefesimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapamayı ehli sünnet itikadı üzere ehlimizle beraber kendi yolundayken bizlere nasip etsin inşallah. Nasip ettiklerinin hürmetine, nasip edeceklerin hürmetine ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Amin, amin, amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemil ehvali vel afat ve taksilena biha cemil hacat ve tutahhiruna biha min cemil sayyiat ve terfa'una biha indeke ala derecat ve tubelliğuna bi aksal hayat min cemil hayrat fil hayati ve ba'del memat. Amin ya mücibed devat. Velhamdülillahi rabbil alemin. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'men nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel mesir. La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hasbiyallahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Hasbiyallahu la ilahe illa hu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Zul kuvvetil metin, sadıkul vaadil emin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin kad zâket ileyke edirkti ya Resulallah. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin fatih lima uğlika vel hatimi lima sabaka nasiril hakkı bil hakkı vel hadi ila sıratikel müstakimi ve ala alihi ve sahbihi fi kulli lemetin ve nefesin adede ma vesiyahu ilmullah. Amin, amin, amin.